Ustam peki arkadan çırak yetiştirdin mi? Bu işi yapacak.
Usta Allah'a şükür kendi oğluma bile soğan doğramasını öğretemedim soytarıya.
Bak.
Düşün, abi sevmiyorlar. Teknoloji mağduru olacaklar diyorum ben onlara.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Adana'nın en harbi ustalarından Kemal ustamızın yanındayız. Ustamızın içi dışı bir. Dünya için yalan söylemem diyor. Nasıl mı? Buyurun bakalım.
Olduğu için biz fazla talep etmiyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya seni böyle şişin başında yakaladım.
<laughs> Evet.
Bana da bir tane saplar mısın?
Tabii ki. <laughs> Tamam.
Yalnız bundan istiyorum.
Yok, bu komşunun. Şimdi benim kıymam var.
Bir saniye.
Evet.
Bu komşunun diyorsun.
Evet.
Şimdi sen dışarıdan gelen kıymaları da saplayıp pişirip veriyor musun?
Evet, insanlara bak böyle adamlar yapamıyor, mecbur vereceğim.
Aynen aynen.
Merhaba. Ya ustamız burada gerçekten güzel bir hizmet veriyor.
Olsun.
Evet. Ekstradan getirmiş olduğun şişi burada saplıyor ve pişirip veriyorsun.
Herkes faydalansın yani. Evet. Evet.
Kuşbaşı da bana atar mısın?
Tamam.
Kaç tane yapıyoruz bunun şişini?
Ya şimdi bu tanıdık olduğu için bundan bir şey de almayacağız ama böyle şişini 1 milyona pişiriyor konuya komşuya.
Bak.
He. Aynen de öyle. Nasıl ateş?
Başka et falan getirse onları da pişiriyor musun?
Ne getirirse pişiriyor. Tavukmuş, kanatmış. Yani ne pişiyorsa ızgarada biz pişiriyor.
Ustam sen burada sadece bir hizmet vermiyorsun.
Kesinlikle.
Ekstra hizmetler sunuyorsun ya.
Olsun. Allah razı olsun, olsun. Ya bana Allah razı olsun desinler yeter usta. Bağ götüren yok, bahçe götüren yok ya. Şimdi bu da bu eti sulu bırakmış.
Allah'ın esirgesin.
Bak suyu önce suyunu aldık etin.
Ha.
Şimdi bunu mesela bunu dolaptan çıkardığında süzgece koymuş olsa şimdi bu 100 kere pişmiş olurdu yani.
Kaç gram saplıyorsun şimdi bunları aşağı yukarı? Elin tartı gibidir.
Şimdi bu zaten 100, 150 falan gelir. Bu da 120 gelir. Bu da 100 gelir.
Hı hı.
Çok şey yapıyor. Şimdi pişireceğiz. Kendi ekmeği de var.
Hı hı.
Emre Bey. Emre nereye gitti gene?
Peki ustam hani gelen et farklı olunca saplamakta falan sorun yaşamıyor musun?
Ya şimdi zaten çok kötüyse saplamıyorum. Bunu götürdüğümde de sana köfte yapayım diyor. Burada ızgaramız var. Köfte yapıyoruz hemen onlara.
Ha.
Onlara kolaylık olsun istiyorum yani. Yani elimden gelince çevirmemeye çalışıyorum yani.
İşi bilmek güzel bir şey.
Tabii. Yani iş göreceğiz. Giderken bize beddua etmesin. Ha burada çok yoğun olmuş. Gerçekten müşteri çok olmuş. O da anlayışla karşılasın bizi yani.
Şimdi ustam burada başka neler vardı? Biz bugün...
Kıyma var, kuşbaşı var işte. Dönerimiz var. Şimdi bir de kuşbaşı pişireceğiz Feyzi Can'a.
Aha. Bana bir tane kıyma at.
Tamam.
Sevinirim. Şöyle tam tabla işi olsun.
Tamam tamam, kafanı yorma.
Salatamızla, ekmeğiyle, tadıyla. Tadı zaten biliyorum. Daha önceden geldim.
Aynen öyle.
Bu senin ekmeğin.
Ya bu nasıl yemek yemek, sen masayı batırmışsın Allah aşkına ya.
<laughs>
Şşş, bak hele şuna ya.
Temizler temizler.
Diş yok ki ağzında, adam çenesiyle yemek yemeye çalışıyor.
Erdoğan.
Aşkım hoş geldin, sen bir şey mi istiyorsun? Bizi mi seyrediyorsun? Para alırız ha.
Diş. Diş olmasa bu işler yürümüyor.
Abi diş. <laughs> Canım benim ya. Diş önemli.
Abi kaç yıldır bu meslektesin?
Diş önemli. Abi vallahi bildim bileli içindeyim. Canım benim. Bildik bileli içindeyiz yani.
Yaş kaç?
Yaş 50.
50. 10 yaşını biliyorsan 40 yıldır buradasın.
Yani aynen. Ne de çıraklı. Sana kuşbaşı, değil mi Feyzican?
Feyzana kuşbaşı, bana kıyma.
Tamam.
Kıymamız
Kendi etimiz zaten. Hepsi kendi etimiz.
neresini kullanıyoruz?
Genelde biz erkek eti alıyoruz.
Erkek eti alıyoruz.
Erkek, tabii erkek eti genelde.
Zırh mı, makina mı?
Yok, makine. Biz zırhlamakla uğraşamayız. Şimdi onu zırha vurduğumuz zaman daha çok para almalıyız ki burada zaten fakire fukaraya satıyor. Kime satıyor?
Allah'ına kurban ustam senin var ya, hiç zırh falan diye yalan söylemiyorsun.
Yok. Yok abi gerek yok. Allah'ı mı kandıracağız?
Kuşbaşı yaparsan ver bir şey.
Ne canım? Onu Şahingil'e verebiliriz. Ha, gerçi bu kardeşlerime de verebiliriz onu.
Bazı ustalar diyor ya illaki zırh yapıyorum.
Ya alakası yok.
Yok şöyle yok böyle.
Abi Allah'ı da mı kandıracağız? Kurban oldum ya. Bak.
Enteresan bir adamsın ustam ya.
Olsun, olsun kardeş.
Her adam böyle açık açık söylemez ama ha.
Allah razı olsun. Ya rızkı Allah verir. Şimdi diyor ya bak ben çalışırken de bile adamlar toplantıda diyor ya biz ekmeğinizi veriyor. Ben elimi kaldırıyorum kızıyorum vallahi. Sen sebepsin, sadece aracısın ya. Feyzi Can'a şey verdiniz mi çocuklar?
Hı hı. Ustam burada çaydanlıklar görüyorum. Bunlar ne?
Şey yiyor, biber, domates yemiyorlar.
Onlar da közde çayımız. Öyle gelene gidene ikram ediyoruz.
Bak.
He.
Ya sen restoranı buraya açmışsın. Her şey var burada.
Olsun. Ya burada biz yaşıyoruz herkesten çok.
Yani benim lüksüm vatandaşın lüksü olsun diyorsun.
He. <laughs> Aynen öyle. Olsun. Yok biz hep beraber, bak orada ne yazıyor? Bizim kebapçı yazıyor. Herkes faydalanıyor. Sahip çıktığımız müddetçe dükkan bizim.
Yani burada benim kebapçı olsaydı <laughs> olmazdı değil mi?
He. Canım benim ya. Olsun. Ya biz herkesi seviyoruz.
Bizim kebapçı yazıyor.
Allah var. Biz herkesi seviyoruz usta. Kimseyle hiçbir işimiz yok. Ekstradan.
Peki kıyma da hayvanın neresini kullanıyoruz usta?
Ustacığım genelde erkek eti alıyoruz mesela sağ döş derler ona.
Sağ döş.
Tabii o et o kebapta güzel olur.
He. Kaburga kullanmıyorsun.
Yani yok, kaburgayla ne işimiz var? Kaburga çok yağlı düşer. Zaten bu ortalama zaten kebap için yapıyor. Mesela diyelim ki biz 100 lira gönderdik. Et verdik yarısına kıyma yarısına kuşbaşı.
Hı hı.
Adam ne yapıyor mesela? Güzel yerinden kuşbaşı veriyor. Geri kalan yağlı eti de kıyma yapıyor zaten.
Şimdi bu bir porsiyon kuşbaşı.
Evet. Bu böyle 12 lira.
12 lira.
Fakir fukara işi yani.
Kaç gram et var burada?
De ortalama 60 gram ya gelir ya gelmez. Zaten 12'ye verdiğin için de çok da yüksek takamazsın. Çünkü ekmek oldu 1,5 milyon artık hiçbir şey yerinde durmuyor.
Şimdi bu 1,5 lira ekmek.
Evet, her şey olacak yanında.
Bu şunun maliyetini
Evet.
aşağı yukarı.
Ya şimdi mesela diyelim ki ben bunu 10 liraya mal ediyorum, bana da 2 lira kalsın. Anladın mı? Bunu hesapladığımızda Bana da o kadar kalsın diyorum ya.
Adana'nın renklerinden birisi at arabası.
Tabii.
Hala var he.
<laughs> Burada da.
Uzun zamandır görmüyordum ya.
Kenar mahallede var.
Burada yalnız mı çalışıyorsun?
Ya işte çocuk, çoluk çocuk hep buradayız. Mahalle bile bize yardım eder.
Bak.
Yani kesinlikle mesela.
Yenge hanım, eşiniz?
Evet, patronu.
Patron.
<laughs>
Eli maşallah değilsin ama ha.
Yok. Evet, biz köylüyüz ortak ya.
Memleket nere abi?
<laughs> Memleket Siirt.
Siirt.
Bizim halen doğal halimiz yani, doğal.
Ya ustam öyle olduğun sürece insanlar buraya daha çok gelir biliyor musun?
Olsun. Olsun, Allah razı olsun yavrusu.
Şu güler yüzün var ya, insanı çekiyor.
Ya babacan teşekkür ederim. İnsan diyor ne işe yararsa onu yapacak. Boş zaman yok.
Ne güzel söyledin.
Gidene kadar çalışacağız kardeşim.
Ne güzel söyledin.
Ama orada ama burada çalışacağız yani. Ötesi berisi yok bu işin.
Ya bir tanesi şundan yiyip de Allah razı olsun diyorsa, eline sağlık ustam diyorsa, ya bütün olay burada.
He. O diyen çok. Allah var diyen çok. Allah razı olsun herkesten de. Tabii.
Şimdi geldik benimkine.
Sana da ısmarlayayım yiyecek misin?
Emre.
Sen niye yemiyorsun?
Hani Emre?
<laughs>
Çayı dolduruyor.
Şimdi geldi bizimkine.
Evet. Tavuk pişirecektim ben.
Ya bunu saplamak bile sanat. Böyle dantel gibi işliyorsun değil mi?
Olsun, olsun tabii. Bak şimdi bu buzun üstünde dura dura kemik gibi olmuş zaten. Şimdi buzun içinde duruyor ya, yoksa bizim dolabımız yok.
Ha.
Bu ne olacak? Biz nasıl koruyacağız biz bunu?
Tamam.
Bu da böyle, bunu da araya sıkıştırak şimdi. Burada kendi kendine pişsin. Şimdi adam diyor ya nerede pişireceğim bunu? İşte bak burada pişiyor kendi kendine.
Ya ustam sen emin misin bunun 60 gram olduğuna?
<laughs> Ya sana biraz fazla olsun.
Biraz fazla gibi geldi. Ya şimdi görüp de bazı arkadaşlarımız ya oraya fazla sapladın bize az sapladın.
Canım benim ya. Olsun. Hiçbir şey diyemezler. Ne diyecek? Mal bizim ya. Olsun, bir şey olmaz ya. Ne olacak sonra? Çay senin ekmeğin nerede kardeş? Ben senin ekmeğini göremedim.
Şimdi çay doldurayım mı, içer misin?
Yok abla, teşekkür ederim. Biraz sonra yemekten sonra alırız çayınızı.
Al çıkar, at, çıkar, çıkar, çıkar.
Peki abi.
Bizim poşetle uğraşır mı?
Başka neler vardı burada?
Başka tavuğumuz vardı, onu da pişirecektim vallahi, tavuğumuz bitti.
Hı hı.
Şu fakiri bir çevireyim bak, gördün mü? Bak nar gibi olmuş.
Bak.
İçinde hiç yok.
Yok. Salatadan sonra tavuk doğrayacağım.
Enişte.
Heh.
Olay aynen bu.
İşte bak görüyorsun kendi kendine pişiyorlar. Bak hiç ben karışmıyorum bir şeye.
Ya işi bilen usta farklı oluyor.
Lan totik ekmek mi yapmışlar size? Hadi afiyet olsun.
O ekmek sizin ekmek değil değil mi?
Yok, komşu getirmiş evinden.
Heh.
Olsun, ona da pişireceğim.
Bizim ekmeği de çıkar iki tane göster.
Tabii.
Bak patronu kızdırma ha.
Yok, patronu kızdırır mıyım ya?
Salatamız da taze taze hazır oluyor.
Tabii tabii, her şey tabii. Hiç kötü yok.
Bana soğan salatası da gel.
He?
Soğan salatası.
Soğanını getirdin mi oğlum? Soğanını getir oğlum, hayırdır beleşe alışmış.
Soğan da senden olsun.
<laughs>
Ya.
Öyleyse biraz soyak ha.
Birkaç tane soyun bana yardım edin.
Senin müşterilerin de gözü açık ha.
Evet.
Bulmuş şeker gibi adamı.
<laughs>
Her şeyi yüklüyorsun ha.
Az. Az. Ya onların gönlü oldu mu biz burada mutlu oluyor? Şimdi onun mutluluğunu hani diyor ya sen iyi bir müminsen, karşıdaki mutlu olduysa sen de onunla mutlu olursun zaten. Şu çeşmeyi bir sileyim hele ya. Alırız yoksa da.
Emre. Şalgam içeceğim. Şöyle bir tane ver.
Oğlum şalgam beni şey.
Şimdi ustam, yıllardır buradasın.
Evet. <laughs>
Daha önce farklı yerlerde çalıştın.
Tabii çok büyük yerlerde de çalıştım ben. Ya ben asıl yabancı mutfak ustasıyım orada. Kebabı ben burada öğrendim zaten.
Bir saniye.
Benim ilk mesleğim pizza.
Bak.
Evet, ilk mesleğim pizza, sonra döner, sonra sulu yemek, A'dan Z'ye sulu yemek.
Ya ustam ben şimdi karşımda ansiklopedi gibi bir adam görüyorum.
Çok büyük. Olsun, evet, aynen de öyle. Ben son zamanlar insanların yanında çalışmak istemiyorum çünkü çok eziyorlar. 3 kuruş para veriyorlar, ağzından getiriyorlar. Gerek yok.
Yani pizza ile başladın kebapçılığa.
Şimdi bu bizim kendi işimiz. Dedik ki gidip sokakta ciğer ekmek satacağız biz dedik. Aslında bizim ciğerimiz yok olsaydı o daha güzeldi.
Hı hı.
Tantuni ciğer yapıyordum ben buraya ilk açtığımda.
Tantuni yapıyor.
Evet.
O zaten çok tutuldu. Şimdi gelen giden tantuni soruyor. Şu an tantuni yok dedim biraz soğusun hava. Şimdi ciğer yakar bu havada.
Evet.
Biraz soğusun dedik. Şimdi siz olanların 3 çeşitle mutlu olun. Ha ne olur? Adam mesela sarımsaklı kebap ister. Burada beyti yapabilirsin. Kuşbaşıdan külbastı ister yapabiliriz yani. Var yani çünkü temelde. Onların hepsini yapabiliyoruz yani.
Şimdi bu salatayı
Yeter ki müşteri isteğine göre yani.
dürüm için mi yapıyoruz?
Tabii. Birazını da şeye vereceğim. İbre şeye vereceğim. Şahin'e vereceğim.
Hı hı.
Soğan salatası Şahin'e 2 tane soy yetmez mi 2 tane?
Şimdi peki ustam sana bir soru.
He.
Gerçekten muhakkak biliyorsundur da.
He.
Adana kebabı soğan salatasıyla olur diyorlar.
Soğan aslında domates de koyarsın da ama domates koymasan daha harika bir kebap olur.
Asıl piyasaya çıkışı.
İşte soğan salatası, piyaz olacak bak bu soğan salatası olacak.
Hı hı.
Ya şimdi adam şunu da bile ekmeğin arasına koysa. Mesela ben bunu Alanya'da, Antalya'da yaptığımda adam bunu sadece ekmeğiyle yiyor. Et de koymuyor içine. Bu nasıl bir şey abi diyor ya.
Ha.
E şimdi şu salatayı bile ekmekle yeter.
Özellikle şu ekmeği buraya yatırdıktan sonra bu koku, bu lezzet bir kısmı ekmeğe geçiyor ya.
Tabii yani. Ya aynen de öyle.
O bile yetiyor.
Şimdi senin ekmeğini ben bir yağlayayım.
Geçen kebap aldım.
Hı.
Söyleme sahip bizim oğlan sonunda altında ekmeğe kalmış.
Canım benim.
Onu salataya banıp banıp yiyor.
He. <laughs> Sen ekmeğin yarım mı olsun tüm mü olsun?
Ne yapıyorsun dedim. Baba yarım olsun abi. Ekmek az yiyelim.
He.
Ne yapıyorsun oğlum dedim.
He.
Baba en lezzetli yeri burası dedi. Tamam doğru oğlum ama gerekiyorsa bir tane daha söyleyeyim. Açsan filan dedim.
Canım benim ya. Dün bir aile vardı burada. Bak 3 kişilerdi 5 kebap yediler.
3 kişi 5 kebap.
Ya. Yarım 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 5 kebabı götürdüler.
Allah Allah.
Bu senin.
Olay işte bu. Ustam peki arkadan çırak yetiştirdin mi? Bu işi yapacak.
Usta Allah'a şükür kendi oğluma bile soğan doğramasını öğretemedim soytarıya.
Bak.
Düşün, abi sevmiyorlar. Teknoloji mağduru olacaklar diyorum ben onlara.
Ya bak bu beni üzdün şimdi ben.
Bak. Ortak şimdiki çocuklar bak, sen bak benim oğlum orada geziyor bak. Görüyor musun bak? Perdeci olacak benim oğlum orada.
Perdeci.
Ya.
Ya var ya. Abi açıkçası şöyle söyleyeyim.
<laughs> He.
Bu lezzeti senden sonra bulamayacak mıyız?
Bak yemin olsun sana ben bunların yanında olsam bu işi var ya nasıl öğrenirdim yani, nasıl? Çekirdekten usta olurdum yani.
Efendim.
Bak abin diyor ki niye diyor Emre öğrenmemiş kebapçılığı.
Bilmiyorum, ben öğrenmek istemedim.
Sen niye öğrenmedin? Ya ama çok güzel bir meslek ya.
O beyefendi de
Şunu yiyip de Allah razı olsun.
Dersin ama ben yani yemek işini sevmiyorum, yemeği seviyorum.
<laughs>
Evet, doğrusunu söylemek gerekirse.
Usta oğlan da şeyi bulmuş, yolu bulmuş.
gördün. Yani he, aynen de öyle söylüyor değil mi sana da bak gördün değil mi?
Tek çocuk mu?
Çocuk 3 tane elini öper. Bir kızımız iki oğlumuz var işe yaramayan.
Diğer oğlan
Diğer oğlanımız Ankara'da çalışıyor. <laughs>
kendi işini kurduysa sıkıntı yok.
Canım benim olsun. Yok. Çalışıyor canım benim. Hadi.
Bozuk paran yok mu?
Şu ekmeğin güzelliğine bak bak.
Haydi elin değmesin abi çık oradan ya.
Değme, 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 değme.
Bak abi ben kayırmam, haberin olsun. Ben yenge hanımdan tarafı olurum, haberin olsun.
Ya hayır eli ortak abdestliyim, eli değecek şimdi bana bir daha mı gideyim abdest alayım?
Ya değdirmem, ben de abdestliyim Allah Allah.
Allah Allah.
Bırak
Olay.
Şu pişmiş domatesden de servise koyun. Olay bitti.
Bunu bozduracağım, birlik yapacağım.
Ver çocuk koşsun yapsın, hayır ya gevezelik yapacağına çocuğa ver yapsın.
Emre bunu birlik yap hele abi Emre.
Ondan sonra Feyzi Can'ınkini verek. Sen bir lokma yeseydin keşke ortak, niye yemedin ya? Korkma yemeğiyle bitmez ya, Allah'ım çoğaltır vallahi.
Bu Feyzi.
Of. Bu tarafı.
Bu benim mi?
Evet.
Şimdi ustam bu 12 lira.
Evet.
Doğru mu? Yanında içecekle beraber
Evet, evet, evet. Yanında içecekle beraber 13 milyon 500 yapıyorum. Ne içerse içsin.
13.500.
Yani ayran da içse 1,5, şalgam da içse 1,5. Bu da taksici Feyzi'nin bak.
12'ni biraz daha uzun yaptın.
Tabii o kolay gelsin. Dişler sağlam değilse asıl kebap bu. Şimdi iki kat yapıyorsun adam ısırıyor. Kimisinin dişleri hep şey. Yapma. Mesela ben kendi adıma ısıramam yani iki katlı ekmeği. Bunu da bu tarafa ver.
Bizi çek abi, bizi çek.
<laughs> Canım benim afiyet olsun.
Kanalda.
5 lira oluyor.
Meşhur oluyorsunuz.
Abi beni çek vallahi, şortun üstüne gömlek giyen ilk insan.
Aa.
<laughs>
Aa
Meşhur oldu, meşhur,
Selamun aleyküm.
valla abi videonun adını söyle, anneme babama göstereceğim.
meşhur.
Abi ya.
Video.
Hangi YouTuber abi?
Sen de içer misin şalgam oğlum?
Ustam.
Ben her bardak şalgam sonra ikram edeyim.
Ellerine sağlık.
Ya tuvalet yiyeceğim ya.
Bunu yiyen sana dua eder.
Evet. Canım benim. Allah razı olsun.
Açıkçası tabla kebabı olmuş.
Olsun. Ya şimdi biz bozmamaya çalışıyoruz, anladın mı? İnsanlar nasıl bulmuşsa öyle bulsun yani. Adana kültüründe ne varsa o olsun yani.
40 yılın boşa geçmemiş.
Yani olsun, Allah razı olsun.
40 yıllık deneyimin şu anda elimde.
Tatlı olsun istiyorum her şey. Hani iki tane köpük verin hele bana çocuklar.
İnternette bakacağım.
Şahin, bir köpük ver. Tabak getirmedin mi oğlum bunu? Senin tabağın vardı senin bir tane, nerede o?
Sen tabak hiç getirme.
Yok, hiç getirmedim. Aa, orada orada.
Bak.
Ay ya ben kafası gitti. Önüne bak gel.
Ben kontrolü açtım.
Arkadaşlar gerçekten o eski tabla kebapları var ya, onlar aynı şekilde devam ediyor.
Adam yemin içti, ben dedi 35 sene önceki yediğim kebabı yedim dedi. Yaşlı bir amca geldi. 35 sene önceki yediğim kebabı yedim dedi.
Ustam sizin böyle <clears throat> sizin gibi ustalar artık yok.
Allah razı olsun.
Böyle arada ayaküstü yiyebileceğimiz yerler çok az.
Yetişmiyorlar abi. Bak benim kendi çocuğum bile yetişmiyor. Yani Şahin sana salatayı da bol verdim kardeş.
Sizin gibi değerlere sahip çıkmak gerekiyor.
Allah razı olsun.
Yoksa kaybolup gideceksin.
Ya işte bak öğrenseydik en azından.
Hı hı.
Öğrenirdi en azından. Tamam gene okusun ama bir köşede dursun.
Kesinlikle. Sanat altın bileziktir diyorlar. Bir kenara koymak lazım.
Tabii canım, Allah Allah. Şimdi benim mesleğim olmasa ben dükkanımı kaybettim. Neyle yaşayacaktım? Gidip bu saatten sonra inşaatlarda mı çalışacaktık yani? Hayır.
Yapamazsın da. Bir gün çalışırsın, ikinci gün bir taraf gider.
Yani şimdi bak. Ya sana ne diyorum bak, kendi mesleğimle alakalı çalışıyorum. Adam akşam oluyor yemeğe verecek, eli titriyor. Hoş geldin. Artık öyle insanları böyle canlı çıkarıyor, ondan sonra 3-5 kuruş para veriyorlar. Ortak öyle para mara verdikleri yok ki.
Allah Allah.
<clears throat> Peki usta, son bir sorumuz olsun.
Evet.
İnsanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Burası Defne Caddesi dışı, Denizli Mithat Paşa Mahallesi. Bak karşımız Mithat Paşa, bu tarafımız Denizli.
Tam ortadayız.
Ortasındayız. İkisinin ortasında, evet.
Defne Caddesi.
İkisinin ortasındayız.
Peki arkadaşlar, ustamızı dinledik. Lezzeti gördük. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Bir lokma da şuna vereyim ya. Allah razı olsun. Ya.
Haydi hoşça kalın.
Babacığım bir tane değil mi?
İki tane.
Közde çayın tadı da başka olur değil mi?
İki tane, tamam. Başka olur. Tabii.
Yani buraya geliyoruz, tabla kebabından sonra bir yerli çay değil mi bu?
Aynen, aynen böyle. Bu zaten ikram bu. Evet, Türk çayımız.
Ne güzel ya. Ben birçok yerde yerli çay bulamıyorum.
Olsun olsun ama bak şimdi içeceksin, içeceksin kaçak gibi.
Damak.
Bak şimdi iç.
Ben damak tadıma açıkçası kaçak çay uygun değil.
Tadı çok. Tadı çok güzel.
Şeker kullanmıyorum. Şöyle.
Evet, ortaya güzel bak. Böyle közde kaynayan bir çay.
Bir kahvenin 40 yıl hatırı varmış.
<laughs> Çok olsun ya.
Çayın oh, çok olsun değil mi?
Çayınkini bilmiyor vallahi.
Oy.
Canım benim ya.
Olay bu.